Muharrem ayı tarih boyunca çok önemli bir ay. İçerisinde acı tatlı birçok hadisenin yaşandığı. Tabii en acı hadise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin torunu Hazreti Hüseyin Efendimiz ve birçok sahabenin şehit edilmesi hala acısı yüreğimizde taze. Yine Muharrem ayı içerisinde Adem Aleyhisselam'ın duasının kabul olması, Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın hastalıktan kurtulması, Nuh Aleyhisselam'ın gemiye binip tufandan kurtulması, İbrahim Aleyhisselam'ın ateşte yanmaması ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicreti gibi daha sayamadığımız birçok hadise Muharrem ayında vuku bulmuş. Muharrem ayı onun için bizim için çok kutsal bir ay. Ve Muharrem ayının 10. günü Aşure, aşireden geliyor. Dilimizde de kültürümüzde de Aşure ayı olarak da ifade edilen aşure bizim bir geleneğimiz. Biz küçükken annelerimiz aşure pişirir, komşulara dağıtırdı ve güzel bir gelenekti. Biz de bunu Şahinbey Belediyesi olarak yıllardan beri kendi aşevimizde her gün 10.000 kişiye pişirdiğimiz aşureyi içerisine 27 çeşit malzeme olan her bir malzeme kendi özelliklerini koruyarak ortak bir tat oluşturduğu güzel bir tatlımızı vatandaşlarımıza ikram ediyoruz. Bu geleneğimizi devam ettiriyoruz. Her gün 3 farklı noktada vatandaşlarımıza dağıtım yapıyoruz. Bir ay boyunca da bu devam edecek. Toplamda 240 bin vatandaşımıza aşure ikram etmiş olacağız. Rabbim Birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Çünkü Muharrem ayı birlik ayı, beraberlik ayı, bereket ayı, rahmet ayı. Rabbim bu ayın feyzinden, bereketinden hepimizi istifade edenlerden eylesin diyorum.
Çok güzel olmuş. Çok güzel. Biz de yaparız her zaman. Çok güzel olmuş.
Güzel yani, böyle aşure şey gününü düşünüp de böyle dağıtmaları çok güzel yani. Şahinbey'den çok şey görüyoruz. Allah razı olsun kendilerinden. Çocuklarım var, öğrenciler. Yani maddi manevi çok güzel. Her şey etkinlik yapıyorlar. Maddi olarak paralar veriliyor, şeyler dağıtılıyor. Yani çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Hakkını helal etsin. Çok iyi bir başkan. Allah ne muradı varsa versin.
Nefis. Bir sefer yine böyle yemiştik. Tahmazoğlu sağ olsun. Allah razı olsun.
Sağ ol, güzel oldu hanım. Güzel, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Belediye gibi Türkiye'de yok. Bu bir tanedir. Tamam mı? Sağ ol, bir tane var. O da Türkiye, Antep'te. Allah razı olsun.
Kimden Allah razı olsun?
Belediye başkanı. Adını unuttum ya. Ha, bak burada da. Selam verdim ona. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol.